Merhaba. Bu dersimizde e, Code nokta org sitesinde öğretmen hesabı açmayı öğreneceğiz. E, bir önceki dersimizde Code nokta org sitesini genel olarak tanımıştık. Tekrar adres çubuğumuzdan Code nokta org yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Burada eğitmenler kısmına tıklayalım. Ve öğretmen hesabı açacağımız yere geldik. Bir isim e, vereceğiz. E-postamızı girdik. Şifremizi belirleyelim. Şifremizi geçerli bulduk. Doğruladık. Okul adı ve adres isteğe bağlı olarak doldurabilirsiniz. Kaydol tuşuna bastık. <clears throat> İsmimiz burada göründü. Burada e, değişik bölümler karşımıza çıkıyor. Kullanabilir kursları inceleyelim. Saat kodu e, dediğimiz gibi kodlama etkinlikleri için kullanılan bir kurs. E, Anna ve Elsa e, Frozen çizgi filminin karakterleri, Disney karakteri bunlar. Onlarla bir kodlama etkinliği var. Oldukça basit ve zevkli. Burada Disney Infinity'nin karakterleriyle bir oyun oluşturabiliyoruz. Baby Code çok kısa bir sürede bir oyun tasarlamak için kullanılabilir. Yine oyun laboratuvarı e, oyun tasarlama, hikaye oluşturma için kullanılan bir bölüm. E, aktör bölümünde de e, değişik geometrik şekiller, tasarımlar yapılabilecek bir bölüm. Bizim özellikle kullandığımız kurslar burada. dört yaş üstü, birinci sınıfa kadar okuma yazma bilmeyen öğrenciler için ders bir uygundur. Ee, okuma yazma bilen öğrenciler için de ders iki başlangıç olarak uygundur. Bunları bitirdikten sonra, ders iki bitirdikten sonra e, üçüncüye başlayabiliyoruz.
Ee, üçüncüyü de aldıktan sonra ders dört beta sürümü henüz geliştirme aşamasında ama yapılıyor. Buna geçebiliriz. Yine e, kod saati kursunun daha bir kısaltılmışı, hızlandırılmış kurs. Bunlar da yapılabilir. Ortaokul kursları var. E, bu oldukça ilginç, e, algebra diye geçiyor. E, matematik ve kodlama birleştirilmiş burada. E, oldukça e, zevkli ve zorlayıcı bir kurs. Özellikle bu branştaki öğrencilerin ve bu alana ilgi duyan öğrencilere tavsiye edilir. Biz genel olarak kursları gördük. Burada da öğrenci hesapları e, takip edeceğimiz bölüm var. Kendi kurslarımızı izleyebileceğimiz, ilerlememizi göreceğimiz bölümümüz var. Ders planları ve kaynakları, özellikle bağlantılı etkinliklerdeki e, kağıt çalışmalarını alabileceğimiz bölüm burası. Skype Classroom kullanılarak bilgisayar bilimiyle ilgili konuşmacılarla canlı bağlantı kurulabileceğini gösteren bir bölüm var. Yardım topluluğu ve mesleki gelişim bölümleri var. Tekrar görüşmek üzere.